Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün güne başladık ve tavuklarımızı açtık. Köpeklerimizi açtık. Bugün güne çok güzel başladık. Çünkü mutlu bir haberle başladık arkadaşlar. Mutlu bir haberle derken sabah uyandığımda bir baktım. Köpeğimiz iyileşmiş. Hiçbir şey kalmamış. Hatta yavrularla oyun oynuyor. Yavrularla oyun oynarken gördüm. Kulübelerinin burada değildi. Yukarıdalardı. Şu ben ilaç vermiştim dün ona. Ben size söylemeyi unuttum bir önceki videoda. Veteriner şu ilacı vermemi tavsiye etti. Bağırsak düzenleyici kontil. İki seferde veriliyormuş. Yarısını dün verdim. Yarısını da bugün vereceğim. Bu ilaç gerçekten çok fayda etti köpeğe. Bakar mısın şimdi mamasını verdim. Mamasını da yiyor. Aynı kaba döktüm mamalarını. Bu köpeği ısırdığı için. Sonra ben diğer kaba döktüm. Gel. Diğer siyah köpek korkuyor çıkmaya. Gel. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Tamam. <laughs> Queen çok kıskanıyor. Gel. Abi ben karışmıyorum sizi. Doğal halinize bırakıyorum. Ne yapıyorsanız yapın. Bir de Queen'e kuru mama döktük yani. Döker dökmez yemeye başladı. Siyah köpek de gelse. Şimdi ben Queen'e birazdan o bağırsak düzenleyici ilacın yarısını da vereceğim. Belki diğer gün de verebilirim. Çünkü eczacı dedi ki birkaç gün arayla versen daha iyi olur dedi. Veteriner her gün vermemi söyledi. Bakacağız duruma göre. Şimdi hayvan iyi ya. Yemeğini de yiyor. Aç karnına verilmesi gerekiyormuş zaten. Şu anda tok. Bir acıksın, acıkınca verebilirim. Tasmasını çıkarmıştım. Köpeğin şimdi tasmasını takacağım. Hastaydı ya, rahat etsin diye. Bir tane de sarı tasmam var. Onu da diğer siyah yavru köpeğe takacağım eğer olursa. Büyük ihtimalle olmayacak o. Birazcık büyük çünkü. Evet, Queen yemeğini yedi. Şu an suyunu içiyor. Siyah köpeğimiz de geldi. O da mamasını yemeye başladı. Queen'in yemesini, karnını doyurmasını bekledi. Sırasını bekledi köpek, fark ettiyseniz. Hayır. Bu yavru da bize alışmış. Bugün çok güzel bir gün oldu arkadaşlar. Köpekler neşeli, Queen ile iyileşmiş.
Tavuklara bakmadık yumurtlamışım diye. Bir tavuklara bakalım hemen. Yumurtası varsa alalım ki kırılmasın. Oh maşallah. Folluk duruyor. Tepelimiz, siyah beyazımız yumurtlamış. Bu da yumurtlamış bence. Bakar mısınız ya, tarumar etmiş oraları. Ama ben ne güzel şey yaptım, bunu yerleştirdim. Niye böyle yaptı ki bu? Allah Allah. Yumurta yok. Şey mi olacak acaba bu? Gri tavuğumuz gurk olabilir. Olacak olabilir yani. Yerini mi yadırgadı, ne yaptı? Yatacak mı? Neyse. Kümesimizin suluğu dolu. Bu da yarıda dolu, güzel. Zaten tavukları saldık şimdi. Normal yem vermeyeceğim, dışarıdan yesinler. Artık bu yumurtaları da artık sanırım biriktirmeyeceğim. Bilmiyorum, biriktirebilirim. Her seferinde diyorum ki biriktirmeyeceğim diyorum, yiyeceğim diyorum artık. Ama <laughs> biriktiriyorum, gurka yatırıyorum yani. Mamayı da koyalım böyle. Biraz dışarıya yine biz yem atalım. Hayvanlar yesinler, yemeyen de kumrular gelip yiyorlar zaten. Böyle hoşuma gidiyor abi. Bütün hayvanlar doysun. Kuşlar doysun. Beyaz horozum geldi. Yumurta buradan düşmez, dursun. Onu alacağız. Evet, koyunun doymasını bekliyor. Koyun çok güzel yiyor. Çok güzel bir iştahla yiyor şu anda. Hastalanmadan önce bile bu kadar güzel yemiyordu bu mamayı yani. Tasmasını takacağım şimdi onu. Şimdi dışarı çıkar, sahipsiz hayvan zannetmesinler ki. Gerçi biliyorlar beni bana ait olduğunu bu köpeğin ama yine de biz takalım. Yabancı biri gördüğü zaman böyle tasmasız alıp götürür. Sebebi de alıp götürür. Adam der ki tasma taksaydın o zaman kardeşim der yani bulduğun zaman köpeği. Siyah beyaz köpek tavuk yemine doğru gitti. Herhalde o da tavuk yemini yiyecek. Koyun yiyordu tavuk yemini. Bu mama çok güzel arkadaşlar. Biftekli mama yani. Kaç para aldık bunu? 457 liraya aldık bu mamayı. Buna bir arkadaşımız aldı bu mamayı bize. 15 kilo.
Koyun çok iyi gerçekten. Evet, ısırmaya da başlamış bizi. Bak. Queen bak mamanı yiyor bu kız. Bak mamanı yiyor bu kız. Mamaları çok güzel yani. Dandik mama almadım. Bu 15 kilo mama şimdi bize 2 ay gidecekse 15 gün anca gider. 20 gün anca gider. Bu iki tane de yavru geldi ya bize. Evet, bu kızımız yumurtlamış bugün. Diğer tembel gri tavuğumuz yumurtlamamış. Hava da bugün güzel. Gece yağmur yağdı. Şimdi güneş bir yine tepemize doğru bir çıktı. Havaya kaldırdığımız zaman kamerayı gözükmüyor güzel. Tabii bir yandan da ben Queen'le cebelleşiyorum. Üstüme atlıyor. Bu gri tavuğumuz yumurtlamamış bugün. Tembellik yapmış. Bu bazen böyle 3 gün 4 güne kadar sarkıtabiliyor yumurtlama sürecini. Bak bunlar dövüşecekler. Tavukları da açtık ki bu yavru köpekler alışsınlar. İleride sıkıntı yaşamayalım yani, yemesinler tavuklarımızı. Tam da av köpeği bunlar yani. Kırma da olsa av köpeği bu şu yeni aldığımız yavrular. Ama çok kaliteli, çok güzel yavrular olacaklar. Oldu arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü videomuz böyle oldu. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.